Bolu Kartalkaya'daki yaşanan vahim olay hepimizin yüreğini yaktı. Bütün şehitlerimize, vefat eden canlarımıza Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyoruz. Aziz milletimizin başı sağ olsun. Tabii bu sürecin bir de arka perdesi var. Bu ihmaller zincirinin olması milletimizi daha da derinden sarsmıştır. iki bin yedi yılında Bolu Belediyesi'nden onay alınmış, İtfaiye Müdürlüğü imzalamış olduğu belge kamuoyuyla paylaşıldı. yirmi dört Aralık iki bin yirmi dört tarihinde ilgili otel tarafından Bolu Belediyesi'ne itfaiye ile alakalı olan yangın gereksinimlerle alakalı bir dilekçe verilmiş. Eksikler on dokuz madde üzerinden dokuz tanesi yazılmış ve ilgili otel ise dilekçenin iptal edilmesi için belediye başvuruda bulunmuş. İlgili bakanlığın tedbirleri yerine getirmediğini burada yönetim kurulu üyelerimizle, kıymetli Genel Başkan Yardımcımızla beraber yerinde müşahede ettik. Buradan Sayın Genel Başkanımızın ifade ettiği gibi bizler ilgili kurumların birbirine laf atmaktan ziyade sorumluluk almaya davet ediyoruz. İlgili belediye başkanının ve Kültür Turizm Bakanı'nın istifa etmesini ve bu millete karşı hesap vermesi gerektiğini hatırlatıyoruz. Tekrardan aziz milletimizin başı sağ olsun. Cenab-ı Allah milletimize böyle acılar bir daha yaşatmasın diyor.
Evet, ülke olarak canımızın yandığı bir gündeyiz. Dün yetmiş altı tane kardeşimizin yanarak can verdiği ve bütün milletimizi derinden sarsan Bolu'da bugün kıymetli Genel Başkan Yardımcımızla şehit olan sekiz kardeşimizin cenaze namazını kıldıktan sonra şimdi de AFAD Koordinasyon Merkezi'nden gerekli bilgileri alıp milletimize bu noktada edindiğimiz hassasiyetleri paylaşmak istiyoruz. Kıymetli kardeşlerim, bulunduğumuz bu mekanlar turizm bölgeleri ülkemizin en üst düzey hizmet veren ve çok yüksek fiyatlarla müşteri ağırlayan tesislerindendir. Bu kadar yüksek fiyatlarla müşteri ağırlayan bu tesislerin milletimize reva gördüğü bir yangın merdiveninin olmayışı, yangın dedektörlerinin ve duman sensörlerinin çalışmadığı, teknik olarak otelin etrafında yangının müdahale noktasında araçların geçişine uygun bir yol genişliğinin bile bırakılmadan ruhsatlandırıldığı ve bu hizmetleri verdiğine acı bir şekilde şahit oluyoruz. Geldiğimiz, yaptığımız bu çalışmaların nihayetinde şunu belirtmek isteriz ki, sebep ne olursa olsun bu ihmale vesile olan ilgili belediye başkanları veya kamu kuruluşlarındaki bütün yetkililerin bunun sorumluluğunu yerine getirerek istifalarını vermelerinin doğru olacağını, bunun sorumluluğunu iki üç tane çalışana veya itfaiye erine yüklemesinin çok anlamsız olacağını, Yeniden Refah Partisi olarak da süreci yakından takip edeceğimizi belirtmek istiyoruz. Tekrar yetmiş altı canımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar ve milletimize de başsağlığı diliyoruz.